Ne bakarsın? Defolun gidin, gözüm görmez sizi. İstediğin olacak. Asiye halledecek.
Rızvan'ın nikahsız karısı, çocuklarının annesi, dünyanın en kötü kadını. Ya arkadaşlar ben bu kadına hiçbir şey diyemiyorum ya. Kadın mükemmel kötü bir kadın. Kolu vuruldu dedik, şükürler olsun mutlu olduk. Azıcık rahatladık. Gitti Nedime'ye neler söyledi. Gitti otuz yıllık acıyı, otuz yıllık intikamı Nedime'den çıkardı. Kadına neler yaptı. Bir de diyor özür dilemeye mi geldin, yalvarmaya mı geldin? Ses kaydı bile aldı. Özür dileme geldiysen boş yere geldin, yalvar dedi. Kadın sırf kötülük ya. Herkesi yorumlara bekliyorum. Asiye Leto'ya bir ben mi bu kadar kızıyorum? Bir ben mi bu kadar kuruluyorum? Çok çok merak ediyorum. Herkes fikrini belirsin lütfen yorumlarda. Arkadaşlar Zeynep'e hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin. Zeynep'in yeri Halil İbrahim'in yanı. O bileti nasıl yaktı ama Halil İbrahim? Halil İbrahim ve Zeynep birbirine çok yakışır. Bir an önce evlensin diyenler videomuzu beğenerek çiftimizi ne kadar çok sevdiklerini göstersinler lütfen. Hudutsuz Sevda'yı takip etmeye ve yeni videolar yapmaya sürekli devam edeceğiz. Sağdaki butona basarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.